Merhabalar. Bu hafta tekrar sizlerleyiz ve çok güzel bir konumuz daha var ve konuğumuz Vilma Eles. Geçen hafta bizlere konuk olarak dostluğuyla, arkadaşlığıyla, yüksek enerjisiyle destek olmuştu. Ve sizden gelen talep üstüne tekrar Vilma Hanım'ı rica ettik. Çok yoğun olmasına rağmen bizi kırmadı ve tekrar aramızda kendisi. Bugün de harika bir konu işleyeceğiz. İstediklerimizi hayatımıza nasıl çekeriz ve istediklerimizi hayatımızdan nasıl çıkarırız? İlk önce enerjisi çok yüksek güzel hanımefendiye hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz Vilma Hanımcığım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de çok mutluyum.
Ben de beni kırmadığınız ve geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
Sizin varlığınız gerçekten bana güç veriyor. Sevgili Vilma Hanımcığım, isteklerimizi hayatımıza nasıl çekeriz ve istemediklerimizden ise sevgiyle bağları keserek nasıl kurtulabiliriz'i bugün konuşacağız. Bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ilk önce bence hayatımızda ne varsa iyi ya da kötü aslında hepsini biz hayatımıza çektik. Onu ilk baştan söyleyebilirim. Öyle düşünüyorum. Aslında benim de iyi ve kötü taraflarım neden ve nasıl olduğunu aslında kendime de anlıyorum. Ve hepsini aslında bizi bir ileri getiriyor. Yani şu anda belki herhangi bir olumsuz bir durum karşı karşıya kalırsınız bile o sizi aslında ileriye getiriyor. Yani sizin için iyi aslında. Onun için korkmayın. Şu anda ben mesela bir istek gerçekleşmek istediğimde ben onu bol bol hayal ediyorum. En önemlisi hayal etmek. Çünkü beyin bu hayalleri gördüğünde anlamıyor gerçek mi ya da sadece hayal mı? Ve ona göre aslında siz bunu yaşamış gibi oluyorsunuz.
Evet, olmuş gibi kabul etmek.
Ve o şekilde böyle bir dünyada sanki böyle bir boşluk yaratılıyor ve o zaman sizin gerçekten yaşamak istediğiniz hayatınıza çekiyorsunuz. Bir vakuum gibi bir şey oluyor.
Evet.
O vakuum sonra doluyor.
Çok doğru. Ben de sizin gibi düşünüyorum bu konuda. Aslında şöyle bir kere isteklerimiz derken yani niyetlerimiz, bunu geçen bölümde anlatmıştık. İlk önce niyetleri belirlemek gerekiyor. Bunu belirleyebilmek için aslında ilk önce kendi farkındalığımızın farkında olmak gerekiyor. Biz kimiz? Ne istiyoruz? Bu tekamül yolculuğunda başımıza gelen olaylardan çıkartmamız gereken mesajları algılayabiliyor muyuz? Aslında Vilma Hanım'ın söylediği şöyle, hayat bize, yani Allah bize aslında dert vermiyor, ders veriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle aynen öyle. Ve bence şu anda eğer biz çok doğal yaşıyorsak, yani kimse bize bizim üzerimizde baskı etmeden ya da etki etmeden o zaman aslında gerçekten Yani mesela ben her zaman oyuncu olmak istedim 3 yaşından itibaren ve ben hep dedim ki bu hayal ben kendimi seçmedim. Allah bana bu hayal verdi, bu istek verdi.
İşte bunun farkında olmak önemli.
Onun için ben ona güvendim ve o şekilde güvenerek yola çıktım. Ve her yani bariyerleri karşıma çıkmasına rağmen ben o hayal takip ettim. Çünkü ben dedim ki ben bunu seçmedim. Bu bana verildi. Ve bence siz de her zaman kendi hayallerinize güvenebilirsiniz. Çünkü siz bunu aslında seçmediniz ki.
Aslında şöyle, aslında siz seçtiniz. Nasıl kendinizi şimdi seçmediğinizi düşünüyorsunuz, ben size şunu anlatacağım. Bir insan dünyaya gelmeden önce belli bir bilinçaltı kodlarla gelir. Bu kodlarla da bu dünyada ne yapması gerektiğini aslında bilir ve unutur.
Hı hı. Hı hı.
Ruh hatırlar, yalnız tabii ki zihin, nefis ortaya girdiğinde, bedenleştiğimizde biz bunu unutarak dünyaya gelmiş oluyoruz. Tekamül yolculuğumuz ise bize bu dünyada başımıza gelecek olan olayları bir şeye, hedefe varabilmek ve bize aslında kabul ettiklerimizi hatırlatmak için meydana gelir.
Hı hı.
Bizler çoğu şeyi dünyada yaşarken bunları kendimiz seçmiş ve karar vermiş oluyoruz. Olumsuz ve olumsuzlukları maalesef, evet, buna verilebilecek çok olumsuz bir sürü örnek var ama neden ve nasılları 15 dakika 20 dakika içine sığdıramayacağımız için size an ve an zaman zaman bunları paylaşacağım. Şimdi şöyle diyebiliriz. Aslında bizler bu dünyaya gelirken bize ait olmayan bir sürü kodlarla geliyoruz. Yani bilinç dışı kodlamalarla geliyoruz. Yani şey de diyebiliriz buna. Bir atasözü var, ben çok seviyorum. İşte dedesi erik çalmış, torununun dişi kamaşmış. Bundan işte 10-15 nesil önce dedemin, atalarımın, işte nenemin yaptıkları şey bugün geliyor beni tırmalıyor. Neden? Sonuçta karma diye bir şey var. Bu dünyadaki zamanları o karma bedellerini ödemeye yetmediği için benim DNA'larıma kodlanıyor, benim genlerime kodlanıyor ve benim kaderime kodlanıyor.
Hı hı.
Ben bunlardan arınmayı bilmem gerekiyor. İlk önce istemek ve niyet etmek için neyi istediğimi, neyi istemem gerektiğini bilmem gerekiyor ve Yaradan aslında bize istemeyi istetmezdi bunu oldurmayacaksa.
Hı hı. Yani aslında o da benim böyle düşündüğümle biraz böyle o aynı yöne gidiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada bu konular biraz zaten bu konuları anlatmak biraz zor.
Başarınızın sebebi bu.
Onun için Türkçe için özür diliyorum şimdiden.
Yok, ay, harika bir enerjiniz var sizin zaten.
Çünkü bu konuları zaten anlatmak çok zor. <laughs> Şimdi bunları böyle ben bunu Almanca'da bile zorlanırdım yani onu söyleyeyim.
<laughs> Mükemmelsiniz siz.
Evet yani bu istekleri biz çok bilinçli bir şekilde yani farkındalıkla belirtmemiz lazım. Mesela ben de bazen oyunculukta seminerler veriyorum. Ben hep öğrencilerle bunu yapıyorum. Ben diyorum ki sen şu anda 10 sene sonra kendini ne olarak hayal ediyorsun? Ne yapmış olacaksın? Nasıl bir insan olacaksın? Bunu hayal et diyorum. Sonra mesela 10 sene sonra sen o zaman daha cesurca seçiyorsun hayallerini.
Tabii hayat hayalle başlar aslında.
Diyorsun işte ben işte Oscar kazanmak istiyorum ya da işte bunu yapmak istiyorum, fabrika kurmak istiyorum. Yani şu anda hiç yaklaşmamış hedefleri dile getiriyorsun ya da kendine en iyisi yazıyorsun.
Yapanlar da zaten evet.
Ondan sonra diyorum 5 yıl sonra kendine hayal et. 2 sene sonra kendine hayal et. 1 sene sonra, 6 ay sonra, 1 ay sonra, bir hafta sonra ve yarın. Mesela o zaman sen anlıyorsun ki büyük hedefleri var. Ne istersen yapabilirsin, ne istersen olabilirsin ama onun adımları var.
Evet.
Mesela 10 sene sonra belki 4 çocuklu bir anne olmak istiyorum. Ama o ilk önce 5 yıl sonra yani ve bir yıl sonra belki bu hafta kendime yani bir koca bulayım falan gibi bir şey. Yani şimdi onun tabii ki her şey adımlarla başlıyor.
Evet. Tabii ki.
Ve onun için yani rahatlıkla, özgürce kendi isteğinizi isteyelim.
Ne istersek isteyelim. İsteyelim. Evet.
Evet isteyelim.
Yani ben de ondan yanayım yani.
Niyet edelim. Niyet edelim.
İsteyin, istemenin sonu yok, sınırı yok ki. İşte ben bunu istiyorum ama işte nasıl olacak demeyin. Lütfen sorunuzu sorun ve cevabını asla kendinize vermeyin. İşte alabilmem için neler mümkün deyin. Daha zengin olabilmem için neler mümkün deyin. Ama ya ben bunu istiyorum ama bana nereden para gelecek ki demeyin. Önünüzdeki engelleri bir kere aşın. Yani siz çekilin önünüzden.
Evet.
Bir kere çok doğal ve samimi ve içten olarak kendinize şunu sorun. Ben ne istiyorum? Ben neye layığım?
Evet.
Aslında siz kendinizi bir şeylere layık görüyorsunuz. Siz kendinizi neye layık görürseniz hayat size onu sunacaktır.
Evet.
Kader dediğimiz şey aslında insanın kendi oluşumudur. Belli dönemeçler vardır ve hangi yönden gideceğinize kendiniz karar verirsiniz. Ben şunu söylemek istiyorum. Bir insan çok güçlüdür. Kendinin farkında olmalı ve o niyetine, o isteğine de kararlı bir şekilde ilerlemelidir. Ben mesela doktor olamazmışım. Çünkü inanılmaz naif, hassas bir yapım var. Hiç kimsenin acı çektiğini görmek istemiyorum. Ve bununla alakalı da bir meslek seçmedim. Kazanabilir miydim, yapabilir miydim? İsteseydim yapabilirdim. Biz bu dünyada sahip olduğumuz her şeyi kendimiz bilerek, isteyerek çektik. İsteklerimizi ve niyetlerimizi belirlerken bir kere şunu yapmamız gerekiyor. Bilinç unutkandır. Her gün hatırlatacağız.
Evet.
Kalktık, ben bugün harika bir gün geçireceğim.
Kesinlikle.
Ben çok şanslıyım, ben çok mutluyum, ben çok bereketliyim, aşkla doluyum, sevgiyle doluyum, para mıknatısıyım, işte güzellik mıknatısıyım, pozitif enerjiyle doluyum.
Hı hı. Evet.
Ben böyle kendimi her gün olumlamalarla donattığımda, ama şey değil yani klasik elime aldım, 100 tane bunu yaptım, 20 tane bunu yaptım. Ben ona karşıyım çünkü O insanı belli bir kalıba koyuyor.
Mesela
Sonsuzluğa doğru giden yolu tıkıyor yani diye düşünüyorum.
fark ettiniz mi? O dedi ki ben doluyum. Yani şu anda var olmuş gibi kabul etti. Belki şu anda aşkla dolu değil.
Evet.
Belki birini arıyordu. Belki yalnızdır ama diyor ki ben aşk doluyum. Yani şu anda aslında aşk için şükrediyor ve o şekilde bunu hayatına çekiyor.
Evet, her şey için şükrediyorum. Var olan her şey için.
Evet. Ve şimdi mesela ben hep diyorum böyle bir kural var. %20, %80. %80 biz aslında bizim yaptıklarımız bize ileriye getirmiyor çok fazla. %20 bizi ileri getiriyor ve aslında her zaman isteklere yönelik kendimize sormamız lazım. Bu beni ileri getirecek olan %20 ne? Benim bugün ilk iki tane adım beni ileri getirecek adım ne yapabilirim? Mesela birini aramak mı gerekiyor? Ya da işte spor yapma. Mesela oyuncu olmak istiyorum, spor yapayım. Mesela bir senaryo okuyayım. İki tane şey mesela yapmış oluyorsun ve bu seni ileri getiriyor.
Tabii ki her gün düzenli olarak yaptığım bir şey.
Hep bu en önemli iki tane adım. Mesela onun için burada kartlarımız var, kalemlerimiz var.
Evet.
Yazın, isteklerinizi yazın. Sonra bu beni ileri getirecek en önemli iki adım da yapın. Yani onları hayata geçirin.
Süpersiniz. Hiç bilgi vermedim o kağıtların, kalemin ne işe yarayacağını. <laughs> Harikasınız. Hemen anladınız.
Teşekkür ederim.
Vallahi süper. Gerçekten frekansı çok yüksek Vilma Hanım'ın. Yani içimizde böyle çok frekansı yüksek, pozitif enerjiyle dolu insanların varlığını, var olduğunu biliyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim size. Frekansı yüksek, pozitif enerjiyle dolu bir insan milyonlarca insanın enerjisini dengeleyebiliyor. Yani bu harika bir şey. Aslında evren o kadar güzel işliyor ki sistemi. Tamamen sizin yönetiminizle alakalı. Sadece neyi nasıl yapacağınızı bilin. Bir, sakin olacağız. İki, kararlı olacağız. Üç, samimi olacağız. Dört, gerçekten bir şeyi istemeye niyet ettiğimizde onun bize hayırlı olup olmayacağına karar vereceğiz. Yani istiyormuş gibi yapmayacağız. Onu tutacağız ve kendimize çekeceğiz. Hayatta bir sürü yasa var. Onları da konuşacağız. Çekim yasası, yansıma yasası, bu isteklerimiz, niyetlerimiz, istemediklerimizi oluşturan bir takım şeyler var. Biz, Vilma Hanım az önce dedi ya kağıtlar, kalemler ne işe yarıyor diye. Benim bir inşallah kitabım çıkacak. Sihirli Dilek Defteri. Ben burada şunu yapmak istedim aslında. Yani estağfurullah, tabii ki Rabbim bilir gaybı, bizim hiçbir şey bildiğimiz yok. O vesile kılarsa bizler bir şeyleri söyleyebiliyoruz. Duru görümüz yüksek. Rabbimin verdiği özellikleri daha yükseltebilmek için ben de onu seçtim. Mistik bir insan olarak doğduğuma inandım ve bu şekilde de devam ettim. Kendimi de her gün böyle geliştirmek istedim ve şöyle bir şey yaptım yıllar önce.
Sihirli dilek defteri yaptım kendime ve buraya ne yazarsam gerçek olduğunu gördüm.
Evet.
Bıraktığım zamanlarda inanılmaz sıkıntılar çektim. Hayatıma hiç girmemesi gereken insanları çektim kendime. Çünkü frekansım çok düşmüştü. Ve frekansı düşük olan insanları çektim ama onların her biri bana bir öğreti oldu, bir mesaj getirdi. Tekamül yolculuğumda belki de almam gereken mesajları bana bildirdi. Ve bugün dönüp geçmişe baktığımda çok zengin olduğumu gördüm. Neden? Çünkü o mesajların bana gelmesine izin verdim ve o mesajları algılayabildim. Defteri de sizler için hazırladım. Benim ve çevremdeki insanların, ailemin fayda gördüğünü görünce dedim ki ilk önce deftere neyi nasıl yazmanız gerektiğini anlatalım. Daha sonrasında da boşluk bırakalım ve oraya siz neyi istiyorsunuz ve neyi hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz? Yani niyetlerinizi ve niyet dışıları yazmanızı, kaydetmenizi istedik. Çünkü söz büyüdür, yazı mühürdür arkadaşlar. Tek bilmemiz gereken şey neyi nasıl yazacağız ve bunu yapabilmek için de kendimizi tanımamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani ben Kumru olarak kendimi tanıyor muyum? Vilmacığım, sen kendini tanıyor musun?
Evet.
Ne istediğini ya da neye niyet ettiğini biliyor musun?
İşte araştırın. Araştırın mesela şimdi bir şey istiyorsunuz. Mesela gayrimenkul inşaatçı olmak istiyorsunuz. O zaman bu konu araştırın.
Karşınıza geliyor değil mi?
Başka örnekleri araştırın. Başka işte başarılı inşaatları yapan kişileri seyredin. Onların röportajlarını bulun. Mesela o zaman kendinizi daha detaylı bir şekilde hayal edebilirsiniz ve o zaman bu dilek daha hızlı hayata geçiyor.
Evet.
Ve mesela böyle siz hayal etmeniz gerekiyor ya, onun için mesela böyle bir kendinizi bir afiş yapın, bir pano yapın.
Panolar, dilek panoları gibi.
Mesela orada istediğiniz hayat tarzını böyle çizin ya da bir dergiden kesin, onu duvara asın ve o şekilde daha çabuk da gerçekleşiyor.
Evet, şey yaparız ya, Hıdrellez zamanında da böyle yazarız, çizeriz.
Daha konsantrasyon bir şekilde.
Ben bu arada bu konuda çok başarılı olduğumu iddia ediyorum. Birkaç kişiye böyle yazıp gülün dibine gömmüşlüğüm var ve bunları şu anda bir bir yaşıyorlar <laughs> arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, şaşırırsınız mesela, tam bu ev ben mesela yıllar önce çocukluk çağımda duvarda asmışım ve şimdi o evde yaşıyorum mesela.
Kaçırmayın sakın. Aynen öyle. Evet.
Aynen öyle. Mesela biraz da cesaretli olun. Yani her şey için yeterince kadar var. Her şeyi dilebilirsiniz. Ve bence insanlar böyle bir alet kutusu gibi. Yani mesela bir çekiç, bir testere vesaire mesela herkesin isteği ve hayali farklı oluyor ya.
Evet.
Mesela bu da güzel bir şey. Herkes aslında aynı şeyi hayal etmiyor.
Tabii ki.
Hayal etmiyor.
Farklı farklı. Evet.
Mesela onun için her tek aletin ihtiyacı var.
Herkesin hayali farklı.
Her hayalin bir gerçeklik var.
Bir şey, evet.
Yani bir
Yani birinin çekice ihtiyacı var, birinin başka bir şeydi.
varoluş sebebi var. Onun için kendinize inanın.
Doğru. Tabii ki. Mesela herkesin Varoluş sebebi var dediniz. Ben yıllardır ticaret yapıyorum. İşlerimi iyi yaptığım halde çoğu sefer iflas ettim. Para kazanamadım. Yani hepsi için mutlak bir surette önüme engeller çıktı. Sonra doğum haritama baktım. İhmal etmiştim. Aslında doğum haritasının çok önemli olduğunu orada öğrendim. Doğum haritam bana diyordu ki sen her alanda mistik bir insansın ve bu yöne doğru evrilmelisin, bunu yapmalısın. Ve şu anda bu konuda çok mutluyum. Size Sihirli Dilek Defteri ile alakalı bu videonun altına da gerekli açıklamaları yazıp bırakacağım. Çünkü zaman çok kısıtlı olduğu için, sevgili Vilmacığımın da işleri çok yoğun olduğu için onu da çok fazla burada rahatsız etmemiş olacağım. Çok çok teşekkür ediyoruz Vilmacığım, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Ben de teşekkür ederim.
Bana ve bize ışık olmaya devam etmeni diliyorum.
Sen de öyle. Çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle.